Yine size nakletmişimdir. Muhallem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna derdest getirildi. Hakkındaki iddia şu idi. Ya Resulallah, biz savaşıyorduk cephede. Karşı taraf sıkıştı biraz. Muhallem de ön saflarda savaşıyordu. Düşmanlarımızdan bir tanesi Müslüman olma kararını verdi. O kılıcını kınına soktu, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Muhallem bunu öldürdü, bakmadı la ilahe illallah demesine. Resul-i Ekrem hitap ederek niçin onu öldürdün dedi. Ya Resulallah, sıkıştığı için la ilahe illallah dedi. Yarıp kalbine mi baktın diyordum. Yarıp kalbine mi baktın? Yarıp kalbine mi baktın diyordu. Git ve bana görünme. Kovdu Resul-i Ekrem Muhallem'i. Vakanın gerisine bakın. Resul-i Ekrem'in huzurundan kovulmak bir sahabeye çok ağır geldi. Eskiler ince ağrı derler, verem oldu çok kısa zamanda. Yemedi içmedi ve yatağa düştü. Birkaç gün sonra da gitti, öldü gitti. Dediler ya Resulallah, Muhallem vefat etti. Götürün atın onu bir çukura dedim. Götürün atın onu bir çukura. Mümine levmediyor. Kelime-i tevhide ehemmiyet vermiyor. La ilahe illallah'ı hafife alıyor. Yarıp kalbine bakmış gibi. Koydular bir çukura, zayıf rivayetlerde deniyor ki toprak kabul etmedi. Ehli kıbleyi hafife aldığı için toprak kabul etmedi. Mescide geleceğe hafif nazarla baktığı için toprak kabul etmedi. Bir, iki, üç denediler, kabul etmedi. Buyurdular ki bir çukura koyun, üzerine birkaç tane taş bırakın. Vakanın biri ve sahih rivayet Buhari, Müslim ve Tirmizi'de. Resul-i Ekrem'in çok sevdiği sahabi, cesur kumandanı, babasından sonra vefat edeceği zaman Bizans'a karşı verilmesi gereken dersi onun eliyle vermeyi düşündüğü Üsame bin Zeyd. Belki elli defa onu bir dizine aldı, Seyyidina Hazreti Hasan'ı da bir dizine aldı, başlarını birbirine dokundurdu. Allahümme erhamhuma fe inni erham, Allahümme erhamhuma fe inni erhamuhuma. Allah'ım bunlara merhamet et, ben bunlara merhamet ediyorum dedi. Üsame'yi Hazreti Hasan'dan ayırmadım. Resul-i Ekrem'in hücresinde büyüdüm. Resul-i Ekrem'in kucağında büyüdüm. O kadar Resul-i Ekrem'e yakınlığı var idi ki, bir gün Seyyidina Hazreti Ömer kendi devrinde ganimet dağıtırken, Üsame'ye on bin dirhem vermiş ise, oğlu Hazreti Abdullah'a beş bin dirhem vermişti. Abdullah'ın şerefi ve şöhreti ise müsellemdi. Abdullah geçerken sokaklardan halk kıyam ederdi. Abitti, zahitti ve bir devletin başına koysanız Ömer gibi idare edecek kafada bir insandı. Ama oğluna ona beş bin veriyor, Üsame'ye on bin veriyor. Geliyor diyor ki baba diyor, Senin icraatına karışmak istemem. Efendimizin zevcelerini on biner dağıttım başımın gözümün üstüne, onlar peygamberimin hanımları, benim de anam. Falana şu kadar verdin sabıkun evvelin. Fakat bir şey anlayamadım. Üsame benim yaşımda, belki benden de daha genç. Üsame'nin benden artık tarafı nedir ki babacığım, ona fazla verdim, öğrenmek istiyorum bunu. Oğlum diyor, ben Üsame'nin senden artık bir tarafını bilmiyorum. Fakat benim bildiğim bir şey var, şaşmam. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Üsame'nin babasını sen babandan çok severdi, Üsame'yi de senden çok severdim. İşte onun için böyle yaptım diyor. Üsame buydu, evvela bunu tanıyın. Üsame de böyle bir savaşta elini kana soktu. Savaşırken, kıyasıya savaşırken, cepheden bir tanesi ayrıldı, Üsame'nin önüne doğru geldi, kılıcını kınına soktu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedim. Üsame dinlemedi, kılıcı bağrına sapladı. Ve Resul-i Ekrem'e şikayet edildi bu mesele. Diyor ki Resul-i Ekrem kendi anlatıyor. Beni alıp karşısına hitap ettim. Ben diyordum ki ya Resulallah, sıkıştığı için can korkusuyla yaptım. Nereden biliyorsun can korkusuyla yaptığını? İçine mi aşina oldun biliyorsun can korkusuyla yaptığını? O kadar tekrar etti ki, vallahi diyor arzu ettim. Keşke şu dakikaya kadar Müslüman olmasaydım. Resul-i Ekrem'in hitabını görmeseydim de bu dakikadan sonra Müslüman olsaydım. Dedim diyor Üsamem. Buyurun Buhari ve Müslim. Dini nereden öğreneceksiniz? Kitabınızdan, Resul-i Ekrem'den gelen şeylerden öğreneceksiniz. İşte peygamberin imana bakışı budur. Peygamberin arkasında diyen başka türlü bakarsa nasıl olur bu iş? Ben imana ve imanlıya saygılı olmazsam nasıl olur bu iş? İstirham ediyorum. Et-turuk ilallah ve adede enfasil halaik. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri, solukları sayısıncadır. Meşrep meşrep oraya tırmanacak, yükselecekler insanlar. Ama biz bu arada imana, tevhide saygılı olacağız. Rabbimizin büyük gördüğü ve göreceği şeye saygılı olacağız. Zira la ilahe illallah'la kurtulacak bir sürü insan var. Rabbim beni de onunla kurtarsın.